Gül bahçemize hoş geldiniz. Bu sene diktiğimiz, bu sene yetiştirdiğimiz gül bahçemizin son halleri. Şu güzelliğe bakar mısın? Tomurcuklar böyle. Tomurcuklarımız oluşmuş. Her taraftan tomurcuklar. Ne kadar tatlı maşallah maşallah. Evet, gül bahçemiz. Gül bahçemizin hoş ve güzel görüntülerini izliyoruz. Ay. İçeriye giriyoruz, bahçemizin içerisine. Çok narin ve nadir olan sarı gülümüz. Ne kadar tatlı maşallah. Maşallah ne kadar tatlı. Of, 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 of. Bugün bunları toplayacağız. Bunlardan reçel yapacağız. Gül reçeli. Tomurcuklar da burada bayağı bir tomurcuklarımız da var. Bu da kayısı ağacımız. Tabi bu sene kayısı yok. Onları bekleyeceğiz. Yine sarı gülümüz. Tomurcukları da mevcut. Evet, burada patateslerimiz. Patateslerimizi görüyorsunuz. Bunlar tomurcuk vermiş hepsi. Bir iki gün sonra bunları toprağın içine gömeceğim.
3-5 tane patatesimiz burada hazır bekliyor bizi. Patateslerimizden sonra burada fidelerimiz var. Acı biber. Bu neydi? Patlıcan. Bunlar da dikilmek için hazır bekliyor. Bu acı biber. Bu dolmalık tatlı biber. Bu yine kırmızı biber. Charleston. Burada da domates. Bu domatesimiz. Bunların da 1-2 gün zamanı var. Ondan sonra bunlar da dikim için hazır olacaklar. Evet, şimdi yan bahçemize geldik. Burada da soğanlarımız. Soğan bahçesi burada. Mevcut olan soğanlarımız. Tabi zamanla bunları topluyoruz, yiyoruz. Bakımlarını yapıyoruz. Gördüğünüz gibi soğanlarımız da çok hoş, tatlı bir soğan bahçemiz var. Yine burada bir gül bahçemiz var. Şu gülümüzün güzelliğine ne kadar tatlı maşallah. Yine böyle. Kanalımızı beğenmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın. Yeni videolarla geleceğiz.